Halifelik İslam dünyasında Hazreti Peygamber'den sonra yetki unvanına sahip olmaktır. Peygamberlerden sonraki en yetkili kişi ve İslam aleminin başı olarak bilinir. Peygamberden sonra İslam dünyasında toplumu bir arada tutmak ve ortak karar altında toplayıp İslam hukukunu sağlamak için Müslümanlar arasında son derece önemli makamdır. Uzun zamanlar, Müslümanlar içinde ortak kimlik ve aidiyet duygusunu geliştirmiştir. Halifeliğin tarihini ve kaldırılmasına uzanan yolculuğun nasıl geliştiğini bugün konuşacağız. Önce halifeliğin kısa tarihine bir değinelim. İslam öncesi Arap toplumu kitleler halinde dağınık ve düzensiz bir haldeydi. Toplum içerisinde sürekli kaos ve savaşlar olduğu için güvensizlik ortamı vardı. İslam, kabile sistemini ortadan kaldırıp toplumsal barış ve birliği sağlamıştı. Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra, İslam aleminin vekili kim olacağı tartışmaları doğdu. Arap toplumunun eski karmaşık ve kaotik yapısına geri dönmesinin engellenmesi için halife seçimleri bu konu çerçevesinde önemli rol oynamıştır. İslam toplumu Hazreti Muhammed'in yakın çevresinden olan Hazreti Ebubekir'i halife olarak seçti. Arap toplumu arasında da birliği sağlamakta önemli bir rol oynamış, fetihler esnasında iç karışıklık çıkartmamaya çalışmıştır. İkinci halife Hazreti Ömer, İslam hukuku adına büyük reformlar yapmıştır ve adaletiyle ünlenmiştir. Üçüncü halife Hazreti Osman kabilesine uyguladığı ayrıcalıklar sebebiyle toplumda büyük karışıklıklara neden olmuştur. Bu durum Hazreti Osman'ın öldürülmesine ve İslam dünyası içerisinde kargaşaya ortam hazırlamıştır. Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklar büyüdü ve Emevilerle Ali taraftarları arasında çıkan anlaşmazlıklar, Hazreti Ali'nin öldürülmesiyle son buldu. Bu olaylar neticesinde halifelik Emeviler tarafına geçti. Osmanlılar döneminde 1362 yılında 1. Murat Edirne'yi fethettikten sonra hilafet makamında da hak iddia etti. 1. Selim döneminde Müslüman yurtları genişlerken sınır Mekke'ye kadar dayandı. Osmanlıların halifelik üzerindeki iddiaları güç kazandı. 1517 yılında halifelik Osmanlıların eline geçti ve 17. yüzyıla kadar elinde büyük bir siyasi güç olarak kaldı. Ancak sanayi devrimi zamanlarında Avrupalı devletlerin Osmanlı'ya başkaldırıları başladı. Osmanlı içerisinde yaşanan iç çatışmalar ve Osmanlı'nın teknolojik yeniliklerden yoksun vaziyeti Osmanlı'nın güç kaybetmesine neden oldu. 1914 yılında Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na girdi. Osmanlı Padişahı Mehmet Reşat halife sıfatıyla Müslümanları cihada çağırdı. Ancak bu çağrı büyük ölçüde tepkisiz kaldı. Böylelikle Osmanlı'nın son yıllarındaki ümmetçilik politikasının zayıflayıp yerini Türkçü Turancı politikalara bırakmasının önü açıldı. Son yüzyılda İttihat ve Terakki'nin Türkçü ve milliyetçi politikaları benimsemesi, Osmanlı yönetiminin Arap coğrafyasıyla kültürel bağlarını zayıflattı.
1918 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın yenilgisiyle İttihat ve Terakki hükümeti istifa etti. İttihatçıların kukla padişahı Mehmet Reşat görevi bıraktıktan sonra, hem halife sıfatıyla hem de sultan olarak Mehmet Vahdettin tahta geçti. Mondros Mütarekesiyle İtilaf devletlerine teslimiyet anlaşması imzalandıktan sonra İstanbul'un işgali resmen başladı. İstanbul hükümetinin İngiliz boyunduruğu altına girmesiyle halifelik etkisini yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Milli mücadele başarıya ulaşınca İstanbul hükümetinin hiçbir etkisi de kalmadı. 1 Kasım 1922 yılında saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı hükümdarının egemenliği son buldu. Devleti yönetme sistemi mecliste oy çokluğuyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredildi. Siyasi güç tamamen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinde olması sebebiyle Sultan Vahdettin'in otoritesi etkisini yitirdi. Osmanlı Devleti fiilen sona erdi. Osmanlı Devleti'nin sona ermesinden sonra ortaya çıkan bir başka mesele de Osmanlı'nın mirası hilafetin ne olacağıydı. 7. yüzyıldan beri devam eden hilafet geleneğinin Türklere geçmesi büyük bir önem taşıyordu. Bu yüzden hilafetin saltanat gibi hemen kaldırılması bu kadar kolay olmadı. Önce hilafetin başındaki kişi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine uygun olarak değiştirildi. Müslümanların başı, İslam'ın lideri gibi kavramlar kaldırıldı. Dini başkanlık olarak tanımlandı. Din başkanlığının yerine geçecek yetkili kişi, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oylamayla Halife Abdülmecit Efendi seçildi. Halife Abdülmecit Efendi'yi yakından tanıyalım. Son Osmanlı Padişahı Mehmet Vahdettin'in amcasının oğludur. Aynı zamanda Osmanlı ailesinin sürgününden sonra 1926 yılından 1944 yılına kadar Osmanlı Hanedan Reisliğini yapmıştır. Halifelik görevi için Abdülmecit Efendi'nin seçilmesinin önemli nedenleri vardır. Milli mücadele zamanında işgale karşı direnişi desteklemiş olmasıdır. Hilafet taraftarlarının da destekledikleri isim olması sebebiyle hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem de eski Osmanlı sevdalılarının gözünde itibarlı kişidir. Bu yüzden ortak karar neticesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından halifelik mirasını devam ettirecek kişi Abdülmecit Efendi seçildi. Ancak saltanat kaldırıldıktan sonra diğer soru ülkenin başına kimin geçeceğiydi. Bazı hilafet yanlısı vekiller, hilafet eşittir devlet anlayışından dolayı halifeyi ülkenin başında görmek istiyordu. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti kuruldu ve Reis-i Cumhur makamına Mustafa Kemal Paşa seçildi. Ülkenin başına kim geçecek sorusu ortadan kalktı. Ancak hilafet makamındaki Halife Abdülmecit kendi yetkisi dışında halifelik makamını başka sıfatlarla da temsil etmesi, Cumhuriyeti tehlike altında bırakacak endişesi doğurdu. Bu durum halifelik makamı hakkında yeni bir karar çıkarılmasını gerektirdi. Ancak hilafet makamı içerisinde yeni bir revizyon yapılmadı.
Direkt olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni laikleştirme düşüncesi, halifelik makamını doğrudan kaldırılmasını icap ettirdi. 3 Mart 1924 tarihinde çıkarılan kanunla hilafet makamı kaldırıldı. Bir diğer kanunla da şeriye ve evkaf vekilliği de kaldırıldı. Osmanlı'daki Şeyhülislam uygulaması son buldu. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu ve Başbakanlığa bağlandı. Bununla beraber din okulları ve medreselerde kaldırıldı. Kuran kursları ve diğer tüm din eğitimi Diyanet İşleri emri altına getirildi. Halifelik makamı da kaldırıldıktan sonra Halife Abdülmecit İsviçre'ye sürgüne gönderildi. Burada da politikadan uzak kalarak kendisini eski mesleği olan ressamlığa adadı.